Merhaba arkadaşlar. Şu an anneciğim, anneciğim. Annem şu an mallarını saldı. İneklerini kovacak.
Hadi koyayım.
Koy anneciğim. Bizim buranın doğal hali. Annemin inekleri. Anne kaç tane ineğin var?
İki, üç.
Üç. Üç tane ineği var. Yeşillik alana veriyorlar. Yeşillik alandan onları ee, doyuruyorlar. Akşam saat altı gibi, altı buçuk gibi alıyorlar. Bunlar da abimin oğlu, kız kardeşliğimin çocukları. İkisi de. El sallayın. El sallayın canım.
Salladık ya.
Tamam, sallayın. Şu an annem kovuyor. Şu an annem yeşillik alana kovuyor ineklerimizi. Anne o kimin? Ha, ha Cengiz'in. Anne sen mi kovacaksın? Ha tamam, çocuklar koyacakmış. Çocuklar bakar mısınız? İnekleri kovar mısınız lütfen çocuklar, size diyorum. Çocuklar kim oluyor? Siz olmuyor musunuz? Hadi, kovun.
Hadi şey
Evet, şu an bizim oranın doğal hali, günlük akışı. Günlük akışı şu an e, badana yapacaklar. E, kız kardeşim burası yazdıkları yeni iki senedir yaptılar. Yapıyorlar. Şu an tamamlandı gibi bir şey. E, bugün size üç tane video çektim ama hepsini bir, birer gün arayla atacağım. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.
Hoşça kalın.